Altı kişiydiler. Yaşamı komünarca bir tutkuyla sevdiler. Altı kişiydiler. Kardeş şafaklarda vuruşmaya gittiler. Altı kişiydiler. Tuzaklara tutunmuş utanmaz bir geceye girdiler. Adım gibi biliyorum, düşlerken gelecekten söz etmeyi bildiler. Düşleri gerçek olacaktı. Adanmış bilinçlerdeydiler. Altı kişiydiler. Yaşam güzel olacak dercesine öldüler. Altı kişiydiler. Yok, onlar ölmediler. Yürekli bir partizan türküsü söylediler. Altı kişiydiler. Uslanmaz gülücükler ve sımsıcak selamlarla düştüler. Ölüm haberleri içinden yarınları hazırlayan umut yüklü sestiler. Altı kişiydiler. Bizi en direngen hüzünlere ittiler. Altı kişiydiler. Nöbeti usulcacık bizlere teslim ettiler.
Yok ki artık tütün basam yarama. Ellerim yok ki artık tütün basam yarama. Ellerim yok ki artık tütün basam yarama.